Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ümrancığım merak etme, düştükten sonrası kolay. Hem zaten gözüm hep üstünde olacak. Üstünde olsun ki yardım edebileyim.
Hazırım.
Başla.
Gayet iyi gözüküyor. Tam gaz devam ediyor yola. Ha, gaz demişken gaz kaçağını bir an önce kapatan anne aileye birincilik getirecek biliyorsunuz.
Sen şimdi burada ne kadar kuvvet harcadığını bile hesaplarsın. Fizikçisin çünkü.
Açıyı hesaplıyorum.
Açıyı hesaplıyorsun.
Ümran Tekirdağ Saraylı ve fizik öğretmeni. O yüzden de açıyı hesaplıyormuş. Fakat hocam fizikteki hesaplar ıslak prensibine göre yapılmıyor. Dikkat edelim, kaymayalım, serbest düşmeyelim.
Kapat bana. Hadi.
Haydi güzel bir başlangıçtı. Şimdi hemen 100.
Ümran hocam lavabo pistir diye burnunu tıkayıp atlıyor suya. Bengi babasının performansını eleştirmişti. Bakalım annesi ona yaranabilecek mi?
Çok mükemmel. Çok güzel gidiyorsun.
Ümran şimdi yemeklik malzeme kaplarının üzerinden geçerek yoluna devam edecek. Hocam nereye? Soğuk suyun etkisinden olsa gerek Ümran kestirmeye sapıyor.
Hadi ağırlık merkezini bul.
Şafak'ın da ağırlık merkezine takmış olduğunu görüyorsunuz. Ebru Ümran'ı una buluyor. Pane yapacak herhalde. Ümran pane halde eldivenlerden birini bulmaya çalışıyor.
Eldiven yok.
Orada olması lazım.
Bravo, hadi bakalım. Hadi güzelim. Hadi.
Çünkü anca o ölçüde kulak memesi kıvamına erişebiliyoruz hamurda.
Kulak memesinde, tamam.
Ebru hamur için diyor fakat sanıyorum Ümran yoruldu, kendisi kulak memesi kıvamına geldi.
Hadi babacığım.
Evet.
Ümran una bulanınca öz evladı bile tanıyamadı kendisini.
Hadi babacığım.
Evet.
Ay babacığım. <laughs>
Hadi İmran, hadi.
Eyvah, Bengi hareketlenmeye başladı yine.
Aa, boru patladı.
Boru patlayınca Ümran kelimenin tam anlamıyla yıkıldı.
Biz buraya Disney'e gitmeye geldik.
Gitmeye, gitmeye geldik. Dikkatli ol anneciğim, hadi.
Gitmeye, gitmeye, gitmeye geldik.
Hadi anne.
Biz buraya Disney'e gitmeye geldik.
Anne hadi. Anne hadi.
Hadi Ümran bak yükün ağır, Disney için tüm Yılmazlar sana güveniyor. Kolay göründüğüne bakmayın ha. Öyle evde kepçeyle çorba karıştırmaya benzemez bunlar. Evet, gözlük o kepçede. Bunu başarırsa gözlüğe ulaşacak.
Hadi, hadi.
Ümran buraya kadar gelmişken inişi de havalı yapıyor. Bak bak bak.
Fırından dumanlar yükseliyor. Oradaki sıcak pizzanın üzerine çıkmak oldukça zorlayacak Ümran'ı. Fakat kaçış yok. Çünkü alması gereken kek paketi pizzanın üstünde asılı.
Disney için koşturun, ölümüne koşturun. Disney için
Şafağa bakın siz. Kadıncağız helak etti kendini. O hala Disney diyor. Ya biraz önce sen plakçaların üstünde 45'lik plak gibi yatıyordun ya. Hadi Ümran al şu keki de sonra oturur dinlenirsin. Yapma Ümran, kek kafana vuracak neredeyse.
Hadi. Hadi.
Eyvah, acele acele diye diye Ümran'ı harcadık yine. Tüh. Aman neyse ki bir şey yok. Ben onlar kadar ısrar etmemiştim zaten. Ümran kusura bakma. Fırında iyice ısındıktan sonra kızartma makinesine doğru ilerliyor şimdi Ümran. Son görev başlıyor. Korktuğum oldu. Ekmekler kızarınca Ümran dengeyi bulmakta zorlanıyor. Ekmekler de Ümran'ı kovboy durumuna getirdi bu arada. Ümran son bir gayret hadi. Her şeye rağmen düşmeden kaşığı almayı başarıyor. Haydi büyük geçmiş olsun.
Sen mükemmelsin. Hadi anne, hadi anne, hadi.
Muhteşemdin Ümran. Çok iyiydin, çok iyiydin.
Bence de çok iyiydi.